Değerli arkadaşlar, şu anda Cihat Bey'in mekanındayız. Evet, gözleme, ayran, tost, süt mısır, portakal suyu, nar suyu, karadut suyu, değil mi?
Evet. Evet, doğal doğal ürünler.
Doğal olarak, evet. Zaten bakın ortam doğal arkadaşlar, burada böyle bakın limon ağaçları var, portakal ağaçları var, narıncı ağaçları. Doğal bir ortamda bakın arkamda bu ne bunun adı ya?
Çul, çul.
Çul kilim değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Yaygı diyorlar onu.
Yaygı, evet arkadaşlar bakın. Doğal bir ortamda. Ben az önce Köyceğiz'den geliyordum. İşte burada durdum. Cihat Ustam hayırlı işler dedim. İlle dedi gel dedi çayımı iç, nar suyu, e, portakal suyu karışık dedi.
Portakal suyu.
İşte gözleme, köfte ne istiyorsan dedi. Ben de az önce Osman Usta'nın orada paça içmiştim. Yani bugün şanslı günümdeyim arkadaşlar. Ben de dedim o zaman bir çay bir meyve suyu, gördüğünüz gibi. Ben ikisini de içiyorum arkadaşlar. Yani Allah razı olsun Cihat Ustam'dan. Ee, Cihat Ustam az sonra burayı bir çekelim.
Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, her şey doğal burada.
Gel abi. Doğal.